Herkese merhaba, ben Onur. Bugün sizlerle birlikte Anker'in Soundcore Motion Q modelini yakından inceleyeceğiz. Bir kutu açılım videosu hazırlayacağız. Hazırsanız videoya başlayalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi önümüzde şu anda Anker'in üretmiş olduğu Soundcore serisinin, Soundcore biliyorsunuz Anker'in bir aslında bir markası, bir yan kuruluşu. Soundcore'un Motion Q hoparlörü bulunuyor. Bu bir ses topu aslında, taşınabilir bir ses, mini bir ses sistemi. Ama mini dediğime bakmayın, aslında pek de e, mini sayılmaz. Yani örnek olmak adına benim burada J B L'im var. Bundan daha büyük, bunun kadar mini değil. Ama tabii ki her bir e, ürünün farklı kullanım senaryoları, farklı şekilleri var. Buradaki cihazımız e, kendini on altı wattlık, yani sekiz artı sekiz, iki adet bu stereo çalışan bir sistem. iki adet üzerine sekiz artı sekiz sağ ve sol şeklinde iki adet hoparlörü var. on altı wattlık bir ses deneyimi sunuyor bize. Bu, bunun karşısında bize on saat e, çalma iddiası veren bir bilgi yer alıyor kutusunun üzerinde. Tabii ki bu on saatin hangi koşul altında olduğunu bize belirtmemişler. Full seste mi, yüzde elli seste mi, yüzde yetmiş seste mi bilmiyoruz. Ee, bunu tabii ki ben e, denedikten sonra kutu içerisinde muhakkak size bilgisini veriyor olacağım. Ee, bu arkada tabii ki ufak bir bilgi var bu arada. Bilgi vermemişler dedim ama bu bilgi İngilizce'de değil, farklı bir dilde yazılmış. Ben bu sebeple bunu okuyamadım. Yani burada ben bunu göstermiş olayım. Ee, isteyen burada duraklatıp çevirebilir. Arkasındaki bilgiler bu şekilde. Ee, ama zannediyorum ki bu yukarıdaki up to on saat, yani on saat çalma süresi kelimesinin farklı dillerdeki anlamı olabilir bu altındakiler. Ama velhasıl dediğim gibi yani burada ne koşul altında olduğunu belirten bir ibare ben göremedim. Burada on saat bir çalma olduğunu söylüyor. Başka neler söylüyor? Ee, üç yüz altmış ses deneyimi sunduğunu söylüyor. Bunu nasıl yapıyor? Sağ ve sol üzerinde iki adet hoparlör olması sebebiyle çevresel ses efekti veriyor. Tabii ki üzerinde bir de ön ve arkada pasif hoparlörlerimiz bulunuyor. Bu da bize aslında çevresel ses, sese yakın bir ses veriyor. üç yüz altmışa yakın bir ses veriyor. Hatta direkt üç yüz altmış diyebiliriz buna. Ama tabii ki bir Dolby Vision ya da farklı T H X Spatial Audio vesaire gibi bir sistem gibi düşünmeyin. Ama evet, şu ürün gibi, e, mesela bu ürünün önünde bir ses sistemi var. Arkasında hiçbir şey yok. Bunu böyle çevirdiğiniz zaman direkt seste, ses sizi etkiliyor. Direkt bir seste bir değişim olurken bu üründe öyle bir değişimle, e, karşılaşmıyorsunuz.
Üzerinde askılı sistem olduğu yazıyor. Bunu kutu açınca göreceğiz. Üstünden geçeceğiz. Güzel bir şey yapmışlar. E, kablosuz bir şekilde stereo e, aktarım yapabiliyoruz diyor. Evet, doğru. Bildiğim kadarıyla Bluetooth dört nokta bir var. Bu tarafta biraz eski kalmışız. Ancak seste bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. E, kutu içeriğinde Motion Q ses topunun kendisi, bir adet şarj kablosu, bir adet de askı aparatı olduğu bilgisi yer alıyor. Başka da bir bilgi yer almıyor. Askı aparatı nasıl kullanabileceğiniz ile ilgili burada bir görselimiz var. Ürünün kendi görseli var. üç yüz altmış derece sound diye burada özellikle yazılmış. Bu ürünün iddiası bu şekilde. Burada yine bir takım bilgilendirmeler var. Üst tarafta herhangi bir şey yok. Evet, şimdi kutusunu açalım ürünün. Kutu içeriği bizi nelerle karşılıyor? Öncelikle gayet şık bir kutu tasarımı olduğunu söyleyebilirim. Burada bir askı yapmışlar. Okey. Şunu şuradan alalım. Bu bakacağız. Akabinde ürünün kendisini görüyoruz burada. Bunu da dışarıya alalım. Kutu içeriğinde başka bir şey yok. Kutusu kenarda kalsın. Biz ürünün kendisiyle devam edelim. Öncelikle burada bizi ne karşıladı bir bakalım. Şunu da kapatalım. Yer kesmesin. Daha sonrasında inceleriz. Bize burada neler karşılıyor? Şimdi bize içinde anladığım kadarıyla evet bir adet askı aparatı. Bu kumaş gibi yok. Bu plastik. Plastik iplikten yapılmış. Standart bir askı şeyi aslında. Şık olsun diye buraya düğüm şeklinde detaylar verilmiş. Ürünün kendisi bu şekilde gayet güzel. Olması güzel bir şey. Yani mesela bu üründe benim aradığım bir şeydi. Herhangi bir şekilde sağında solunda bunu takabileceğim bir yerde detay da yok. Ama bu ürüne onu koymuşlar. İsteyen bunu takar kullanır, isteyen takmayan kullanır. Çünkü herkes de üzerinde bunu görmek istemeyebilir yani. Ben mesela her zaman bunu kullanacağımı düşünmüyorum. Kimi zaman üzerine takarım, kimi zaman takmam. Devam ettiğimiz zaman bir adet şarj e, kablosu geliyor. Tabii ki gönül isterdi bunun tip C olmasını. Yani ben telefonum için bir şarj aleti taşıyorum yanımda. O şarj aleti bunu da şarj edebilmek çok isterdim. Şimdi ekstradan bu kabloyu taşımam gerekecek. E, yapacağımız bir şey yok. Geri kalan şeyler kullanım kitapçıkları, garanti belgesi vesaire. Bunları kenara koyalım. Bunlar bizim Türkler olarak çok bakmadığımız şeyler. Evet, ürünün kendisine gelelim. Ürünü açalım. Evet, öncelikle ürünün gayet tok, güzel bir yapıda geldiğini söylemek isterim ve eldeki hissiyatı gerçekten çok tatmin edici. Yani ben premium'a yakınım. Ben Basit bir ürün değilim hissiyatını kesinlikle veriyor. Yani buradaki plastik, gerek buradaki plastik hissiyatı, gerekse de bu kumaş. Kumaşın hissiyatı gayet güzel. Ee, üründe masada duruş şekliyle bu şekilde duruyor arkadaşlar. Yani dekoratif bir ürün gibi gözüktüğünü size söyleyebilirim. Gayet şık ve dikkat çekici bir ürün. Yani evin köşesinde durduğu zaman e, misafirlerinizin ya da ziyaretçilerinizin, arkadaşlarınızın bu da ne güzelmiş diyebileceği bir ürün aslında. Bu bağlamda bir artı puan bizden aldı diyebiliriz. Evet, ürünün üzerinde neler var diyecek olursanız üzerinde bir adet play tuşu. Bu zannediyorum ki ayrıyetten pause işlemi de görüyor. Ben birazcık tabii ki webten bu ürünün araştırmasını yaptım. İki defa tıklandığı zaman müzik de geçebiliyormuşuz. Yani ileri tuşu anlamında da kullanabiliyormuşuz. Ses açma, ses kısma ve Bluetooth pairing, Bluetooth eşleştirme tuşumuz var. Bir de power on tuşumuz var. Burada da askı aparatını takmamız için bir yer yapılmış, bir kanca yeri yapılmış. Ya bunu dediğim gibi yani kullanıcının ee, isteğine göre bırakılmış olması hoşuma gitti. Yani bunu üzerine takılabilir, takılmayabilir. Kişinin kendi zevki. Ben mesela dışarı çıkarken bunu böyle almak isteyebilirim ama çantamda taşırken bunu büyük ihtimal üzerine koymaya da bilirim yani. Tam emin değilim ama şöyle durmasıyla az önceki durması adına, yani evin bir köşesinde duruyorsa bunun olmasına gerek yok. Bu, bu bağlamda bir çirkin bir görüntü katıyor bence. Bu benim kendi yorumum. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorum olarak yazabilirsiniz. Yani evin köşesinde bu şekilde bence değil de az önce bahset göstermiş olduğum gibi yani böyle dursa daha iyi duracağını ve daha güzel durduğunu düşünüyorum. J B L Go iki ile yan yana koyduğumuz zaman ortalama boyutları bu şekilde. Baktığımız zaman ölçek olarak evet, yarı yarıya demeyelim ama yine de hatırı sayılır bir boyut farkı var. Gramajlarına baktığımız zaman da tabii ki bu ürün daha ağır. Çok daha ağır. Bu daha hafif kalıyor. Hani baktığımız zaman yine tasarımsal olarak da tabii bu benim elimdeki ürün çok eski bir ürün. Yeni kullandığım bir ürün değil. Ben bu tarafta ses sistemlerinde e, ciddi bir merakım var diyeyim. Aslında meraktan ziyade bir hobi olarak benim için ses sistemi diyebiliriz. Burada arkada gördüğünüz mesela J B L'in e, profesyonel seri bir e, hoparlörü mesela bende bulunuyor. Bunu ben aracım için kullanıyorum tabii ki ama e, hem gerek burada videonun arkasında şık bir dekolte olması adına hem de benim burada ses sistemlerine ne kadar bir merakım olduğunu ve J B L tarafına da ne kadar aslında aşina olduğumu göstermek için arka plana koydum. Bu gerçekten J B L'in çıkartmış olduğu e, Takım olarak, iki yollu takım ses sistemi olarak çok başarılı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Bunu da ayrıca videosunu ilerleyen zamanlar çekmemi isterseniz çekebilirim. Ee, bu tarz ses sistemleri denemiş birisi olarak ben şu anda bu ürünü aldım. Bakalım bu ürün nasıl bir e, ses sunacak, ne kadar tatmin edecek. E, J B L'in ses kalitesini, midlerini, basslarını, frekansları ne şekilde doğru verdiğine e, deneyimim var, biliyorum. Bakalım Soundcore bu tarafta ne kadar iyi, güzel bir ürün çıkarmış. Bunu inceleyeceğiz. Ürünün alt, iç altında ayrıca bir mikrofon olduğunu görüyoruz. Bu telefon görüşmeleri yapmamız için gayet güzel bir şey aslında. Yani bu ürünle düşünelim ki e, beach'tesiniz ya da bir havuzdasınız, havuzun kenarındasınız. Telefonunuz orada masanın üzerinde duruyor. Bu ürün de hemen havuzun yanında müziğiniz çalıyor. Bu arada ürün I P X yedi, yani suya karşı dayanıklı bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. Su geçirmez e, diyemeyiz ama suya oldukça başarılı bir şekilde dayanabiliyor diyebiliriz. Yani e, normal şartlarda I P X yedi sertifikası ile bunu suyun içine daldırıp çıkarttığınızda bu ürün su geçirmemesi gerekiyor. Zaten kutunun üzerinde de gördüğünüz gibi tamamen su geçirmez şeklinde bir yazı ve bir suyun içerisinde çekilmiş bir görseli yer alıyor. Ama tabii ki yine de e, burada su geçirmez diyor diye de bunun sınırlarını zorlamamak lazım. Bu ürünü suyun içinde kullanmanın bir anlamı yok. Ses alamazsınız zaten. Ama evet, yağmurlu bir havada bu ürün su geçirmeyecektir. Üzerinde yazan bilgilere bakarsak, e, sertifikanın bize söylemiş olduğu gereksinimlere bakarsak I P X yedi ne diyor? otuz dakikaya kadar bir buçuk metre suyun içerisinde, tabii ki tatlı su içerisinde suya dayanabilirim diyor. Yani yağmur altında bir problem yaşam-, yaşatmayacaktır size. Yağmurlu bir günde bu ürünü elinizde ya da bir masa üzerinde kullanabilirsiniz. Herhangi bir probleme yer açmıyor. Veyahut havuzun kenarındasınız, su sıçramalarına karşı bu ürün kesinlikle dayanıklı bir ürün. O tarafta başarılı diyebiliriz. Ama burada bir eleştirim, etrafı kumaş arkadaşlar. Yani bu kumaş sudan muhakkak ki etkilenecektir. Muhakkak ki zarar, zarar görecektir. Ve bir süre sonra belki, e, rutubet gibi bir koku da yapabilir. Çünkü bu gerçekten bir kumaş. E, kumaş sudan etkilenir arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunu iyi kurutmak lazım bu bağlamda. Bir de o var yani. Bu suyu emecek arkadaşlar. Bunun bir de kurutma derdi var. O yüzden ne kadar mantıklı suya sokmak tabii ki bence mantıklı değil. Neyse, üzerindeki mikrofona telefon görüşmesi yapabiliyoruz. Çağrılarımızı buradan açıp, e, kapatabiliyoruz. Çağrılarımızı cevaplama seçeneği bize sunulmuş. Gayet güzel. Altında ürünün, e, kendi açıklamaları, markası vesaire yer alıyor. beş volt bir amperle şarj oluyormuş. Arkasında A U X ve power girişi var. Bu contalı bir sistem. Burada gördüğünüz gibi micro U S B girişi yer alıyor. Keşke tip C olsaymış. Yanında da A U X kablomuz yer alıyor. İşte bilgisayarınızda veyahut da e, Bluetooth eşleştirmesi olmayan cihazlarınıza takmak isterseniz buradan A U X'la takabilirsiniz. Örneğin televizyon gibi. Evet, ürüne gelecek olursak üzerindeki tuşa basılı tuttuğumuzda ürünümüz açılıyor. Şimdi e, zannediyorum ki benim telefonuma bağlanacak bu cihaz ama Bluetooth'um kapalı, o yüzden bağlanmadı. İyi ki bağlanmadı. Bağlanmaması iyi oldu. Şimdi üzerinde bir adet bildirim ışığımız yer alıyor. Bu ışık e, henüz deneyimleyemedim veyahut da araştıramadım ama elbet ki bataryamız azaldığı zaman bize hem ihtar verecektir bataryam azaldı diye, hem Bluetooth pairing yaparken büyük ihtimal yanıp yanıp sönecektir. Bakayım. Evet, yanıp yanıp sönüyor, rengi de değişti. Yani birden fazla ifade verebilen bir burada e, bildirim ışığımız var. Aslında gayet güzel. E, uzun bastığımız ve uzun yine her türlü uzun bastığımızda açılıp kapanıyor cihaz. Şu an kapandı. Açılırken, kapanırken bir ses efekti sunuyor bize. Görüldüğü gibi gayet tatlı. Şimdi dilerseniz bir ses deneyimine bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi sesimizi açıyoruz. Burada ufak bir kesip telefonla eşleştirmem gerekti. Şimdi telefonumla bağladım. Telefonda direkt Motion Q olarak e, cihazımızı görebiliyoruz ve eşleştirmesi çok kolay arkadaşlar. Üzerimizdeki Bluetooth logosuna bastıktan sonra burada Motion Q şeklinde bir adet e, Bluetooth geliyor. Burada pil durumunu da görebiliyorsunuz. Kutudan yüzde otuzla çıktığını da arkadaşlar görebiliyoruz. Bunu üzerine tıkladığımız zaman direkt eşleşiyor. Yani çok bir işlem yok. Buradaki Bluetooth tuşuna basıyoruz. Akabinde buradan da ürünü tarayıp buluyoruz. O kadar. Başka bir şey yok. Şimdi ses tarafına gelecek olursak e, telifsiz müzikler koymak zorundayım tabii ki. Hemen bir bakalım. Öncelikle kısık bir sesle başlayalım. Evet, sesin kesinlikle başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yani ne e, zirve seslerde ne de alt seslerde, ne üst frekanslarda ne de alt frekanslarda bir patlama, cırtlama, bozma yapmadı. E, tabii ki bunu sizin en iyi anlamanız için bir mikrofon, pardon, bir kulaklık ile dinlemenizi tavsiye ederim. Burada hoparlörle dinleyen arkadaşlar çok bir detay anlayamayacaktır. Tabii ki benim telefonumun da mikrofonu bu sesi ne kadar alıyor, ne kadar size iletiyor muamma. Ama ben burada kesinlikle gayet temiz, gayet güzel bir ses duyduğumu size söyleyebilirim.
Özellikle J B L ile kıyaslarsak kesinlikle çok başarılı bir ses performansı verdiğini size çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ee, ele aldığımız zaman, ürünü çevirdiğimiz zaman evet sesi her açıdan duyabiliyoruz. Yani bizim bir ses kaybımız yok. Ürün masada böyle dursa böyle dursa aldığınız ses performansı aynı oluyor. Şimdi birazcık sizi sesle baş başa bırakayım.
Dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Evet, iki tıklamayla müzik geçiyor mu bakalım. Evet, iki tıklama müzik geçiyor. Peki üç tıklama bir şey yarıyor mu? O da bir önceki şarkıya dönüyor. Evet arkadaşlar, tek tıklamayla müziği durdurabiliyoruz. Yine tek tıklamayla müziği devam ettirebiliyoruz. Çift tıklamayla müziği ileri sarıyoruz. Yani müziği ileri sarıyoruz demişim. Önümüzdeki parçaya geçiyoruz. Üç tıklamayla geri parçaya geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım dört tıklamanın herhangi bir şey var. Yoktur. Evet, müziği başlattı. Herhangi bir fonksiyonu yok. Çift tıkladığımız zaman bir sonraki şarkı. Bir daha çift tıkladım. Yine bir sonraki. Üç defa tıkladım. Gördüğünüz gibi bir önceki parça. üç tıklamayla geri gidebiliyoruz arkadaşlar. Gayet başarılı. Çift sese tıklarsak herhangi bir şey olmuyor. Çift kısma herhangi bir şey olmuyor. Bluetooth zaten Bluetooth'umuzu kapatıyor. Burada gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim.
Hello, hello, can you hear me as I scream your name? Hello, hello, do you need me before I fade away? Is this a place that I call home? To find what I've become, walk along the path unknown. We live, we love, we lie. Deep in the dark, I don't need the light. There's a ghost inside me.
Belongs to the other side. We learn, we learn, we learn. Hello, hello, nice to meet you. Voice inside my head. Hello, hello, I believe you. How can I forget?
Evet arkadaşlar, maksimum ses seviyesine geldiğimizde burada maksimum sestesin diye bize ikaz gösteren bir beyaz led görüyoruz. Bu bizim maksimum seste olduğumuzu gösteriyor. Ürün kesinlikle çok başarılı arkadaşlar. Bu bağlamda şu an, e, bu ürün Amazon'da altı yüz doksan dokuz T L. E, bugün ise on beş Temmuz arkadaşlar. on beş Temmuz itibariyle bu ürünün fiyatı altı yüz doksan dokuz T L Amazon Prime üyelerine, Amazon Prime üzerinden. Diğer, e, muadil markalarda, firmalarda, e, bin lira, bin yüz lira gibi bir fiyat etiketleri görüyoruz. E, bu bağlamda altı yüz doksan dokuz lira için kesinlikle alınacak bir ürün olduğunu ve kesinlikle kaçırılmayacak bir fırsat olduğunu size söyleyebilirim arkadaşlar. E, bu ürün kesinlikle evinizde durduğu zaman, e, sizi mutlu edecektir. Yani bu evinizde olması gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum. Tabii ki ses seviyorsanız, müzik dinlemeyi seviyorsanız, ses sistemlerini seviyor iseniz, evinizde bir ses sistemi olmasını istiyorsanız, e, minik bir taşınabilir ses sistemi, bu ürünü evinizde yer verebilirsiniz. Tabii ki daha farklı birçok modeller var. J B L'in X-Boom, J-, işte L G'nin yine, e, çok güzel ürünleri var. Sony'nin de yine. E, o yüzden hani bu ürün fiyatına göre değerlendirilecek olursa kesinlikle güzel bir ürün. Yani evet, bundan daha iyi, çok daha iyi sistemler var. E, hatta ucu açıktır bu durumun. beş bin liraya, on bin liraya mesela J B L'in Party Box ürünleri var. Ki benim açıkçası çok, e, niyetlendiğim ve, e, bir gün umarım alacağım ürünlerden birisi Party Box serisi. Onun da eğer ki alırsam bir videosu muhakkak gelir. Party Box nedir merak ediyorsanız J B L'in, e, Google'da bir ufak araştırmayla görebilirsiniz. Basitçe, e, taşınabilir, e, ciddi profesyonel bir e, yani party box adından da anlayacağınız üzere partilerde <laughs> dahi kullanılabileceğin büyük bir ses sistemi, valiz şeklinde bir formasyonu var. E, neyse konumuz bugün bu. Bu ürünü kesinlikle altı yüz doksan dokuz liraya, hatta yedi yüz doksan dokuz, hatta dokuz yüz doksan dokuz liraya dahi kesinlikle değeceğini söyleyebilirim. Ee, şu an bu videoyu izlediğinizde hala Amazon'da bu fiyat ise ben kesinlikle bu ürünü öneriyorum. Yani altı yüz doksan dokuz lira için değerleneceksem on üzerinden dokuzluk bir ürün veriyorum buna. Bir puan nereden kırdım? Mesela bu kumaşın, e, kumaştan kırdım. İşte efendime söyleyeyim, e, farklı şeylerden kırdım diyebiliriz. Yani o onda onluk bir ürün bakıyorsak, e, farklı ürünler tabii ki var ama on üzerinden dokuzluk bir ürün kesinlikle alınması, e, gereken bir ürün altı yüz doksan dokuz liraya müzik severler için. Bugünkü videom bu kadardı. Ee, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz de sevgiyle birlikte yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. En önemlisi ise sağlıcakla kalın. Diğer videolarımı da göz ardı etmemeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.